Çok zor oldu bir bardak su içmek gerçekten. Günaydın. Şimdi kahvaltı yapmadan önce çamaşır atmam lazım. Hemen onları atıp kahvaltı. Ne yiyeceğim bilmiyorum. Bayağı açım ama güzel de bir şey yemek istiyorum. Bakalım.
Point out the irony of my paying a lawyer to work yourself in this thing. It's such a stupid waste of time.
Andrew, a prize work at Versailles and a room got a double and triple check on that guy.
Thanks to you in Woodbury.
A real ninny.
Taylor?
Yes, Lorelai?
I'm Renoir girl. I'm the spitting image.
You are. Your look is perfect.
Then why am I not the Renoir girl?
I really have to tell you why.
Yes, you do.
You flinched.
I what?
7 years ago, the curtain opened, you were posed in the painting, then you flinched.
Makine çalışıyor biliyorum ama umarım sesim gelir size. Bir iki bir şey almam lazım. Onun için dışarı çıkacağım. Sonra akşam çok heyecanlı bir yere gidiyoruz. Nereye gidiyoruz diye soranlar olacaktır aranızda. Ne bu kadar abarttın diye. Akşam kedisi olan bir arkadaşımıza misafirliğe gidiyoruz.
Çok heyecanlıyım. Şey falan düşünüyorum. Ne giysem üzerim çok tüy olmaz. Hayvan üzerimde tüylerini görüp bana rahatsızlık verdiğini düşünmesin. <laughs> Şey falan diyorum işte, şaka bir yana cidden işte hangi pantolonumu giyeyim, tırmalansa üzülmem. Çünkü bayağı hani inşallah kendini sevdiriyordur. Bayağı girişeceğim kediye. Şu an tamamen bir ev kedisine o ya benim bir arkadaşımın kedisi vardı. Buradan selam olsun Tuğçe. Onların bir kedisi vardı. Lulu muydu ismi? Lula, Luna, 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 Luna'ydı. Allah'ım böyle bir koku yok. Yani böyle bir koku yok kedide gerçekten. Çok sevdirmiyordu yani kaçıyordu ama böyle yakalayınca efsane sevdiriyordu. Çok garip cümleler kurdum. Neyse o kadar güzel kokuyordu ki muhtemelen verdikleri mamadan falan yani kaliteli mamalar veriyorlarsa. O yüzden böyle bir ev kedisi yani tabii ki farklı oluyor yani. Deli gibi şurama burama sokuşturabilirim kediyi. Hunharca kedi sevmeyle çok uzun zaman oldu. Yani belki de gerçekten en son Luna'yı sevmişimdir. Dolabın içine baktınız gördüm. İşte şimdi markete gidip misafirle giderken elimiz boş gitmeyelim diye bir tatlı matlı bir şey alacağım. Hatta Türk fırınına gideceğim. İnanır mısınız? Orada baklava falan oluyor. Belki baklava alırım. Saçlarım ıslak çıkayım mı? Çıkacağım. Çünkü hava sıcak. Güneş kremi sürmem lazım ama bunun için önce. Neden güneş kremi uyguladığımdan bahsetmiştim. Havanın güneşsiz olduğu halde. Biliyorum hava güneşsizken de sürmek gerekiyor. İşte yok kışın falan da sürmek gerekiyor. Ama ben bu kadar güneşsizken açıkçası kullanmıyorum. Yani bu benim fikrim. Ben doğru olan bir şey söylemiyorum. Bu kadar güneşsizken kullanmıyorum. Şu an aydınlık olduğuna bakmayın ama güneşin G'si yok. Hepsi bulutların arkasında. O nedenle normalde sürmüyorum. But şimdi sürmemin sebebi nedir? Banyodan çıkınca yüzüme glikolik asit içerikli bir tonik sürdüm. Asit içeriği olduğu için de korumam gerekiyor. Güneş olmasa bile yine de sürdüm o sebeple. Şimdi çıkalım. Let's go. Size yemin ederim ben çıkınca güneş çıktı bak. Uy.
Ben küçük bir kızım.
Bir gün bile kullanmasam bisikletimi hemen bir örümcek gelip ağ kuruyor buraya. Şaşırtıcı bir şekilde bugün yok.
Ama elime değen şey ağ sandım. Sinek falan da herhalde. Psikolojim bozuk. Bizim çöp kovamızın üstünde hayvan gibi büyük bir şurada duvardan tahtadan çöp kovasının üzerine ağ kurmuş, tamam mı? Size yemin ederim şöyle bir örümcekti. Korkunçtu. Günlerdir orada duruyordu. Hatta çöpümüzü falan komşunun çöpüne atıyorduk yani. O kadar diyeyim size. <laughs> Bunları kesmemiz lazım artık ya. Delezon. Allah'ım iki güneş kremi sürmüşüm. Bu hava ne? Ha bak, bak yalan söylemiyorum. Bulutlara bakar mısınız? Şimdi bir anda ortadan bir yerden çıkmış. Allah'ım lütfen kedi göreyim. Sarı kediyi görmek istiyorum ve onu delilercesine sevmek istiyorum. Görmesem de olur. Bu akşam göreceğim çünkü. <laughs> Yani kedi görme... Ah. Görmez. Sen şakasın. Gel pis pis pis. Gel pis pis pis. Gel pis pis pis. Gördüğüm kedonun güzelliği şaka mı? Şaka mı? Sen ne kadar güzelsin. Sen ne kadar güzelsin. Gel buraya. Hey. Gel. Gel. Harikasın. Ay, yiyeceğim, bu ne? Oh! Beni korkuttun bir nebze. Bu güzelliğin ne? Bu papyonun ne acaba senin? Acaba bu papyonun ne? Şuna bakın. Markete gittim. Tamam, alacaklarımı aldım. Bir de benim son zamanlarda canım acayip, yani daha doğrusu bulamadığım için canım daha fazla çekmeye başladı. Cheetos'un, lütfen 2 dakika müsaade eder misin? Sus gerçekten. 2 dakika istiyorum. Cheetos'un turuncu olan değil yeşil olan, fıstıklı olanını arıyorum. Tamam mı? Fakat burada yok. Yani eğer varsa da ben bulamadım. Burada olan, burada yaşayan biri varsa bana söylesin şu markette şu renkte satılıyor diye. Çünkü burada satılan cipslerin bazıları Türkiye'de başka renkte satılıyor ya da Türkiye'de satılanlar burada başka renkte satılıyor vesaire. Yok burada. Ben bulamadım fıstıklısını. Peynirli olan, o ayak kokulu olan var. Fıstıklı yok. Ben de şöyle bir şey yeni gelmiş. Yine cheese, yani peynir aromalı olduğu yazıyor ama böyle yeşil falan. Dedim ki belki bu odur. Ama Hayatımda daha kötü bir cips yememişimdir. Yani aşırı gereksiz bir cips. Yemene hiç gerek yok. Bir de peynir tadının yanında şu çizgilerde anlamadığım bir tat var. Bayağı kötü. Fıstığın yanından bile geçmiyor zaten de. Bayağı kötü yani. Boşuna aldım. Neyse ki 1 euroydu. Şimdi biraz uçan helikopterim ve ben edit yapacağız. Şu anda şarjdan çıkardım, o yüzden sessiz durduğuna bakmayın yani. Dün gece neredeyse alev alacaktı. İnşallah tahminime göre bugün bu video biter. Sonra birazdan hazırlanmam lazım. Zaten çok da uğraşacak vaktim kalmadı ama. Uçan top geliyor. Bak yediğime bakmayın. Cidden bayağı kötü. Teşekkür ederim.
Yeter mi?
Hı hı.
Salata yalnız aşırı iyi.
Vallahi her şey çok iyi. Bu ne güzellik acaba? Beni delirtecek misin? Sen beni delirteceksin galiba ya. Sen beni delirteceksin galiba. Uf.
18 falan.
Olan var, natural var.
He, bizdekilerin hepsi mikrobiyal.
Diğerlik var.
İşte smoklar diğerli. Bunlar mesela aynen.
Diğerlikte hayvansal da olabiliyor. Sanırım yanlış hatırlıyor muyum yoksa?
Aşırı güzel bir kedosun. Bu ayaklarının güzelliğine.